Şey varmış ve ne oldu?
Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Gel. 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 Hadi herif seni.
Evet ama
Atan şunu televizyon sesi biraz kıs oğlum ya. Bak video video yayınlayacağız.
mesela hurdalıkta.
Bu biraz konuşsun.
Kumandayı bulamıyorum baba.
Herkes karakoldan yine çıkar ve günün sonunda şefede kaykay yapacak çok yer kalır.
Aşkım cici kuş. Cici kuş. Cici bici kuş. Aha, bici bici kuş. Hadi bir tane de bici bici kuş de. Bici bici kuş de. Hadi. Bir tane fotoğraf çeksene. Annenin fotoğrafını da çeksene hadi. Bir millet de duysun da size yayınlayayım hadi. Hadi. Şırk şırk yapıyorsun, yap bir tane hadi. Ya ne istiyorsun benim bıyıklarımdan ya? He? Aşkım de. Cici kuş de bir kere konuş konuş aşkım de. Cici kuş de babacım de. Hadi. Sustum, konuşmuyorum. Bak annen sesleniyor sana mutfaktan. Hadi.
Can.
Hadi.
Aşkım.
Bak anne anne <laughs> anne anne konuşuyor. Senin yerine anne konuşuyor. Sen konuşsana lan.
Videoyu alıyoruz.
Ne olacak, bir şey olmaz oğlum. Ha, bak, ne, ne diyor anne? Pis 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 diyor. Sen de pis pis de. Hadi. Hop. Ho ho ho. Ho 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 ho. Hı.
Cici kuş.
Ya şöyle bir Allah aşkına şöyle tatlı tatlı konuş da millet bir seyretsin ya. Ne olur bir tatlı tatlı konuş ya. Kurban olayım hadi. Aşkım de. Hadi. Konuşmuyorum. Ne, ne anlıyorsun benim şu şeyden, zincirden anlamadım ki. Nereye?
Olmayan malları getirmedim ha.
Piçi piçi kuş de. Piçi piçi kuş de.
yirmi dedi mi?
Gel pis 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 de kedi çağır. Gel pis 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 de kedi çağır. Pis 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 de kedi çağır. Pis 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 pis. Hadi. Kuş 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 de.
Konuş konuş.
Kuş kuş kuş. De. Hadi. Kuş kuş de.
Pis, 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 pis. Aşkım deyip bir tarafını yırtma. Kuçu kuçu de. Piçi piçi de. Piçi piçi kuş de. Ha. Ya pis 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 de. Kedi çağır. Kedi çağır. Pis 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 de. Kuçu kuçu kuş de. Kuçu kuçu kuş de.
Ata buraya gel. Ata. Buraya gel. Çocukları fotoğrafı
Aşkım cici kuşunun dışında başka şeyler de söyle. Kuçu kuçu de.
Hadi bunu da çıkar.
Gel.
Çiçeğim oraya.
Gel. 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 Evet, bici bici kuş. Bir de şey de. Gel pis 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 pis. Kedi çağır.
on dakika.
Kedi çağır bir tane ya.
Hı hı.
Kedi çağır gel. Hu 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 hu. Hav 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 hav. Ah. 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 Isırırsan ben de sana kafa atarım. Sen bana kafa atarsan ben de sana kafa atarım. Hadi. Hadi. Aa. Pici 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 kuş. Hadi pici pici de. Pici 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 pici. Hadi biraz önce konuşuyordun. Şu kamera görünce niye susuyorsun ben ya?
yirmi sekiz yirmi sekiz geçe on dakika bitiyor.
Anlamıyorum yani. Hadi. Kafa atıp durma bana. Hadi konuşsana ya. Hı hı.
Burada yaşıyorum.
Gel, gel, gel. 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 Gel.
İstiyorum.
Gel konuş.
Asker kızı olarak büyümemin bazı e, dezavantajları ve avantajları da oldu.
Piç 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 piç.
Çok büyüdüm.
Kuç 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 kuç.
Küçüklüğümden beri eğitim hayatımı hep çok üzerinde emeği çok büyük.
Gel pis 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 pis.
Ona sonsuz teşekkürlerimi göndermek istiyorum.
Pis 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 pis.
Ben de ona bir söz verdim. Evet, avukat olmak ilk hayalimdi ama Survivor gibi sırada bekleyen vardı.
Piç piç kuş. Aşkım cici kuş.
İlk başta eğitim hayatımı sonlandırıp hayallerimin peşinden koşacağım dedim.
Aşkım cici kuş.
Bugün burada bana verdiği sözü tuttum.
Gel. Aşkım gel.
Ee, Survivor'a Yani yarışmacı olabilmek için halkımızın desteğine ihtiyacım var.
Kuş kuş kuş.
O yüzden on sekiz doksan yedi.
Aşkım cici kuş.
O yüzden e,
Bici bici kuş. Bici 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 kuş. Gel sağda solda ba babacım. Babacım. Aşkım babacım.
Gördüğünüz gibi Özlem de
Aşkım bici bici kuş.
avukat, sene maşallah.
Aşkım bici bici kuş. Aşkım babacım.
Acun abiler
Nereye gidiyorsun?
avukat olacak. Eğer Özlem de
Aşkım cici kuş. Kuş kuş kuş. Kuş kuş kuş.
Yolunda başarılar.
Piç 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 kuş.
Çok önemli.
Piç piç piç
O yüzden haklarında hayırlısı neyse o olsun. Ee, beni alıp bundan on dört on beş sene önce, on yedi sene önceye götürdüler her biri. Biz de bu
O zaten burnumu hiçbir yere bir sığdıramadı insanlar zaten. Sen de burnumla uğraşıyorsun.
seçilir mi, seçilmez mi? Bana iki ay sonra gelmişti.
Aşkım cici kuş.
Bunlar tek tek. Dedim ki ben de bir yarışmacı olarak girmiştim, hiç yok. Hatta e, sevgili da işte büyük ödülü alırsan ne olacaksın, ne yapacaksın parayı?
Piç piç kuş.
Şunu demiştim. Galatasaray kongre üyesi olmak istiyorum. Oldu mu kongre üyesi? Yok. Büyük para Yok.
Piç piç kuş.
Ben e,
Son bir buçuk dakika kaldı. Hadi bir buçuk dakikayı da dolduralım. Ya biraz konuşsan. Ne yapmak lazım? Seni farkında olmadan mı çekmek lazım?
Şu anki parayla iki milyon.
Galiba öyle yapmak lazım baba.
Böyle bir şey var. O zamanki durumla şimdiki durum farklı. Bir, iki, e, bize eski parayı biliyorsun Ülker vermişti. beş yüz bin lirayı Ülker kazandı.
Piç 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 kuş.
Galatasaray camiası kalabalık camia. E, orada Galatasaray'ımızı ispat edememişiz ki.
Aşkım cici kuş. Aşkım cici kuş.
Seçim senin.
Aşkım cici kuş.
Hafta sonu akşam altı otuzda yedide Cartoon Network'te.
Kuş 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 kuş.
Bebek ofisinde sütler ısınıyor.
Küçük küçük küçük. Gel. Piç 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 piç. Piç piç kuş. Piç kuş. Cici kuş. Cici kuş. Aşkım. Aşkım cici kuş. Aşkım cici kuş. Aşkım. Aşkım. Konuşsana ya. Of. Neyse. Aşkım. Piç piç. Bici bici. Yeter artık bugünlük.